Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu clutch çantanın yapımını anlatacağım. Oldukça kolay ama çok şık bir çanta oldu. Şu şekilde. Ben içine astar yapmadım. Dilerseniz siz astar da yapabilirsiniz. Birer tane çıt çıt ve boncuklara ihtiyacımız var. İşleme yapmadan, bu boncukları yapmadan da kullanabilirsiniz elbette ki. Ama ben biraz gece çantası olsun istediğim için buralarına boncuklarla işlemeler yaptım. Elimde bulunan boncukları karışık bir şekilde işledim. Buraya da bir tül parçasıyla fırfır yaptım. Şu şekilde arkası ve üstten duruşu. Çok kolay ve ekonomik bir çanta oldu. Çok az malzemeyle böyle güzel bir clutch çanta sahibi olabilirsiniz. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olur ve videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Kullandığım ipim rafya. elli gramda doksan metre var. Tığ olarak da beş milimetre tığ kullandım. Şimdi istediğim genişlikte zincir çekerek başlıyorum. otuz iki tane zincirimi çektim. Şimdi buralara ikili trabzan yapacağım. O yüzden bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Yandakine atlıyorum, batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığıma doladım, yan tarafa atladım, ikili trabzan. Bu şekilde başa kadar ilerleyeceğim. Şimdi en baştaki zincirime üç kere batıyorum ki buradan geriye dönebileyim. bir, iki ve aynı yere üçüncü kere battım. Şimdi tekrar aynı şekilde battığım yerlerin tam karşılarına batarak ikili trabzan yaparak yeniden başa kadar geleceğim. Şimdi şu yandakine batıyorum. İkili trabzan. Onun yanına batıyorum. İkili trabzan. Bu şekilde başa kadar ilerleyeceğim.
Şimdi en başa geldim. Bir tane yukarıya çıkarken zincir çektiğimi de sayarsak yanına iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki. Aynı yuvaya üç tane yapmış oldum. Artık birinci sıram bitti. Ben küçük bir clutch çanta yapmak istiyorum. O yüzden istediğim genişlikte zincirimi çektim. yirmi dört yirmi beş santim civarında bir clutch çanta olacak. Şimdi ilk çektiğim üç zincirin tepesine batarak birinci sıramı kapattım. bir, iki, üç zincir çekerek yukarıya çıktım. İkinci sıramı yapıyorum ve bundan sonra da hep aynı şeyi yapacağım. Her trabzanın tepesine batarız normalde. Bunda siyah olduğu için çok belli olmuyor. O yüzden daha açıklayıcı anlatacağım. Tığıma doladım. Yandaki trabzanın tepesine değil, arkasına batıyorum. Normalde şöyle iki tane birden tepesine batarım. Buğday şekli olan yere. Burada arka kanadına batıyorum. Ön kanadı boş kalacak. Bu boş kalacak. Şu arkadakine batacağım. Tek kanatlarını alacağız yani. İkili trabzan. Yandakine geldim. Arkasına battım. Şöyle batmam gerekirken böyle batmadım tepesine, arkasına battım. İkili trabzan. Arkasına battım, yandakine ikili trabzan. Bakın şu önde bunlar kalacak. Bu şekilde sadece arkalarına batarak örmeye devam ediyorum. Hiçbir yerde artırma ya da eksiltme yapmayacağım. Bu şekilde buradan öreceğim. Böyle döneceğim. Böyle örüp ilk çektiğim zincirin yanına geleceğim, birleştireceğim.
Başladığım yere geldim. İkinci sıramda bitti. Bakın şurada hepsinin tek kanatlarını ördüğüm için burada yerleri belli. Şimdi bunu birleştiriyorum. Üstteki sıraya çıkıyorum. Onu da yine aynı şekilde çıkıyorum. bir, iki, üç zincir. Yandaki trabzanın sadece arka kısmına tek kanadını alarak yine ikili trabzan yapıyorum. Hep aynı şeyi yapacağım. Ne kadar yapacağım? Çantamın yüksekliğini ne kadar istiyorsam o kadar sıra örmeye devam edeceğim. Şimdi iki sırada bu kadar oldu. Bakın üçüncü sıramda geldiğinde bu şekilde oluyor. Buralar dediğim gibi çizgi çizgi. Şurada çok net belli. Bakın buralarda tek kanatları görünüyor. Normalde hepsinin tepesine batsam şu görüntü olacak. Şuna ayırıp sadece arkadakini ördüğüm zaman burada bir tane ipim kalıyor. Bu şekilde istediğim yüksekliğe gelene kadar örmeye devam edeceğim. Daha sonraki işlemler için tekrar geleceğim. Çantamı istediğim boyuta gelene kadar ördüm. Yükseklik olarak on beş santim, genişlik olarak da yirmi beş santim oldu. Şimdi ben bu çantama bir kapak yapacağım. Ama kapağı tamamen buradan yapmak istemiyorum. Şöyle dar bir kapak yapıp buraya kadar kapatmak istiyorum. Şuraya kadar ipimi yürüteceğim.
Üstüne battım, aldım, içinden geçirdim. Battım, ipi aldım, içinden geçirdim. Kaydırma yöntemi yapıyorum. Burada ipi kopartabilirsiniz de ama ben kopartmak istemedim. Şöyle kaydırma yöntemiyle orta kısma kadar ilerliyorum. on tane kaydırdım buradan. Buradan da on tane sayacağım. Şu ortada kalan kısmı da kapak yapacağım. bir, iki, üç zincir. Yandaki trabzana batıyorum. İkili trabzan. Yandakine batıyorum. İkili trabzan. dokuz tane trabzan oldu. Ortaladım çantamı. Şimdi bu dokuz trabzanı sürekli döne döne öreceğim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Döndürdüm. Burayı sık iğne yaparak geri döneceğim. Battım. Tek seferde aldım. Bu sırayı başa kadar sık iğne yaparak gidiyorum. Bir sıra ikili trabzan, bir sıra sık iğne olarak ilerleyeceğim. Bir sıra sık iğnemi yaptım. İki zincir çekiyorum. Döndüm. Bu sırayı da trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir sıra ikili trabzan, bir sıra sık iğne, bir sıra ikili trabzan, bir sıra sık iğne olacak şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. İsterseniz birazcık örüp hemen burada bir çıt çıt da tutturabilirsiniz. İsterseniz uzatabilirsiniz. Ben biraz uzatmayı düşünüyorum. Bu şekilde öreceğim ve istediğim uzunluğa gelene kadar daha sonrasında buraya bir çıt çıt dikip uzunca kapatmayı planlıyorum. Bunları da yapayım.
Daha sonra tekrar bitmiş olarak geleyim. Siyah kısmını da bitirdim. Şu şekilde. Çok buraya kadar indirmedim. Şu kısımda bıraktım. Gayet güzel oldu. Şöyle. Buraya bir tane mıknatıslı çıt çıt dikeceğim. Ee, bir de şuraya bir şeyler yapma planım var. Bilmiyorum. Eğer kafamdaki güzel olursa buraya yapacağım. Size giriş kısmındaki videoda gösteririm. Ee, yapamazsam da bu şekilde ipini sakladıktan sonra bu şekilde sade bir şekilde de bırakabilirim. Evet, çantamız bitti diyebiliriz artık. İp olarak da böyle çok az bir ip kaldı bakın kısmı. Evet, çantamız bitti. Artık geri kalan süslemeleri sizler de zevkinize göre yapabilirsiniz. Benim kafamda bir şeyler var. Güzel olursa buraya bir işleme yapmayı düşünüyorum. İsteyen içine astar da dikebilir. Ben henüz karar vermedim. Astarlı mı astarsız mı, nasıl yapacağımı bilmiyorum. Çok kolay ve pratik bir çanta oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin.